Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir etkinlik yapacağız. Annem yani sırtıma çizecek. Ben de bu kalemle buraya çizeceğim.
Evet tatlım. Teyzen çizecek ama ben <laughs> çekiyorum, tamam mı? Sen ne olduğunu hissedip oraya yazacaksın. Tahminini yazacaksın söylemeden, tamam mı aşkım?
Dur açayım.
Şimdi teyzen aç bakalım. Teyzen sırtına gel bakalım. Bir şeyler çizecek. Rakamlarla başlayalım. Sen de tahmin edip oraya hangi rakam olduğunu yazacaksın. Anlaştık mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Acaba? Evet. Güzel. Biraz daha küçük yaz aşkım. Devam et teyzesi. Süper oldu. Evet.
Nedir o?
Hangi rakam o?
2.
2 mi o? 5. 2 ile 5'i karıştırıyoruz bazen. Tamam. Doğru tahmin ettin ama küçük yaz aşkım. Ters oldu anneciğim. Ters oldu. Doğru tahmin ettin gene ama ters oldu. Böyle yapacaksın, tamam mı?
Tamam. Teyzem şöyle bir şey
Bir daha yapsın. Bir daha yapsın. Söyle istersen hangi rakam tahmin ettiysen, rakamı tahmin ettiysen söyle anneciğim, kaç o? 7 mi? Teyze sen ne yaptın?
Bir yap.
1 yaptın. Yakın neyse <laughs> şekil olarak.
Yani onun da çizgisi olduğu için.
Evet, o altta çizgisi.
Ben öyle.
Tamam.
Olsun. Bunu kabul ediyorum.
Tamam, sen öyle hissettin.
Biraz garip garip bir şeyler hissediyor.
Tamam teyzesi devam et.
Aslında kaşma gibi.
<laughs> Kaşıma gibi.
Şekil yapacağım annesi.
Tamam, şekil yap teyzesi.
Yakaladım.
Hadi bakalım. Hangi şekil o?
Nedir o?
Yuvarlak.
Yuvarlak, daire. Evet, devam edelim.
Ne yapsam şimdi?
Gene şekillerden gidelim.
Aslında anne aslında uçan balon yaparım.
Olur, sonra yaparsın. Şimdi devam edelim etkinliğimize.
<laughs> Dur.
Acaba nedir? Şekillerde daha iyiyiz. Evet. Nedir o şeklin adı anneciğim?
Kare.
Kare. Devam edelim teyzesi. Yaklaş.
Sen elini kaldırabilirsin. Anneciğim sen teyzen sen daha iyi hisset diye elini kaldırmadan yapıyor. Evet, başka?
Aslında kendim de çizebilirim.
Bakalım bunu bilecek mi annesi? Dön bakalım bana.
Bakalım. Biraz zor oldu teyzesi sanki. Hissettiğini çiz anneciğim.
Bence yapar.
Ben sana biraz ipucu vereyim. Koklanıyor böyle, çok güzel kokuyor. Oh, mis gibi kokuyor diyorsun.
Gül.
<laughs> Yani bir ne oluyor? Çiçek, hadi yap bakalım. Çok ipucu verdik, kopya verdik.
Biraz balona benzedi.
Çubuğu bile var. Yapmış mıydın teyzesi çubuk?
Evet. Yapmadım ama sonuçta çubuğu olan bir şey.
Evet. Sanat yapıyor oğlum.
Biraz büyük oldu.
Yaptın mı çiçeğini?
Dur.
Harika oldu Metehan.
Ay çok güzel.
Kime armağan ediyorsun bu çiçeği?
Kime armağan ediyorsun?
Hepimize.
Hepimize. Ay, ayrım da yapmıyor oğlum.
<laughs> Ayrım yapmadı.
Hadi yaklaş bakalım, bir şey daha yapsın teyze.
Evet, bu şimdi bir şey daha yapacağım. Bakalım bunu bilecek misin?
Yaklaş anneciğim biraz teyze. Bu da çok güzel bir şey Metehan.
Bence bunu bileceğim.
<laughs> Farklı bir şey çıkıyor. Bu nedir?
Ayakkabı.
<laughs> Bir daha yapsın teyze.
Gel bir daha yapacağım.
Elini kaldırarak yap, anlasın teyzesi.
Ama bana
Bak bu da vücudumuzda olan bir şey Metehan. Evet. Kopya vereyim mi?
Ve
Küt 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 diye atıyor.
kalp.
Hadi yap bakalım. Şimdi işaretleri yapacağız. Artı, eksi, başka çarpıyı biliyor oğlum. Onları yapalım. Bakalım bulabilecek mi Metehan? Yap bakalım teyzesi bir işaret.
Artı.
Hayır hayır. Önce teyzen sırtını yapacak. Sen de tahmin edeceksin.
ne güzel kalp çizdi öyle.
Ne güzel benim oğlum. Şimdi bir işaret yapıyor teyzen, tamam mı? Hazırsın değil mi? Acaba nedir? İşaretin ismini de söyle anneciğim.
Çarpı.
Tamam, süpersin.
Aslında elimin şeklini de verebilirim.
Önce şu işareti yap, ondan sonra elini çizersin.
Tamam, çarpı.
Çok güzel bir şey.
Önce çarpıyı yap.
Anne bak, buraya üçgeni atarsan ev olur.
Hı. Okey. Ha, sen şekilleri birleştirerek resim yapıyorsun. O da güzel. Sen şimdi çarpıyı bir yap bakalım, biliyor musun çarpı işaretini? Artı yap. Güzel. Şu üçü bir düzgün yap. Üçü. 3 yaptın ya, ters yaptın. Doğru tahmin ettin ama ters yaptın. O üçü bir düzelt. Düzgün bir 3 yap bana. Üstüne değil anneciğim, ayrı yere yap. Ayrı yere. Bak gene ters yapıyorsun aşkım.
Anne bak, ay, yukarıya minik koydum.
Ama üçü ters.
Aşağı.
<laughs> Teyzesi bir tane düzgün 3 yapar mısın? 5'i de 5 doğru. Bir de 2 yap yanına ki aradaki farkı görsün oğlum. Unutmuş, bayağıdır etkinlik yapmıyoruz.
Bu da 2.
O 2. Üstteki senin yaptığında 5 anneciğim, tamam mı? O da 3. Anlaştık mı?
Açtık.
Evet. Bir de 1 yap.
Anne ışık, biraz ışık tut ki, ışık tut ki yapayım.
Ha, ışık, evet, ışığımız açılmış. Ha, ışık mı tutayım? Tamam. Yap bakalım aşkım. Ne yaptın? Ha, 3 yaptın. Tamam. Bir de 1 yap.
Bir.
Bir rakamını yap.
Aa, çok güzeldir.
8 yap.
Dur, birimi yapayım.
Tamam.
Dur, ben olduğu gibi yaparım.
Okey.
Evet.
Şimdi şu karenin üstünde bir başka şekil yaparak
Üçgen yapar.
bir resim elde et.
Anne bak anne.
Yap bakalım. Hı.
Oraya üçgen yaparsan ev olur.
Hı. Tamam, yap bakalım aşkım.
Attım.
Yap. Ha, ayrı yap.
Yeni.
Şuraya bir üçgen çizeceğim.
Hı hı.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Hı hı.
Aynısını böyle kopyalayacağım.
Kare yapacaksın ki ev olsun, değil mi anneciğim?
Evet. Bak ne küçük yaptım ya, köpek kulübesi olabilir.
Tamam. Olur. Tamam. Sen nasıl istersen. Şu yuvarlağa ne yaparsan ne olur mesela? Ayrıca ne eklersen.
Dur.
Bakalım. Evet. Ne?
Ne bir?
Balon.
Evet, uçan balon.
Evet. Uçan balon. Hadi. Sen kendin de bulabilirsin Mete.
Ne acaba? Nedir acaba? Aa.
<laughs> Çok mantıklı oldu.
Aa. Kafasını da yap bari. Ben buldum ne olduğunu çünkü.
Kafası direkt o.
Ha, kafası o. Şeker bak. Nedir o? <laughs> Gözlükleri.
<laughs> Kirpik.
<laughs> Yerim seni ya. Ne yaptın annem? Çok ummalı bir çalışma. Evet. Değiştirdin mi?
Şapkası.
Ay şapka.
Aa, yok, oraya yüz yok. Galiba. Yanlış mı biliyoruz? Bakalım.
Saç bence.
Evet.
Bizim birkaç tahminimiz var Metehan.
Bakalım.
Acaba doğru mu tahminlerimiz? Nedir teyze sence bu?
Yani Sünger Bob diyeceğim ama daha sonra bir yüz çizdi. Yüz mü o, şapka mı?
100.
Yüz. Adam çizdi.
Bence robot.
<laughs>
Evet!
<laughs>
Ya.
Orada mekanizmalarını yaptım. Görmedin mi?
Evet.
Gördüm, gördüm. Evet, bitirelim mi etkinliğimizi? Sonra sen devam edersin.
Olur.
Videoyu kapatalım, olur mu?
Olur.
Arkadaşlarına öneriyor musun bu etkinliği? Bence çok yararlı bir etkinlik, değil mi?
Ben çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim.
Ben de.
Sevgiyle kalın.